Ne diyorum, sen ne diyorsun? Bana bak şimdi, kovana arı lazım, horoza darı lazım, sana bir karı lazım, hem de hemen lazım. <laughs> Mahsar Baba durak diyorsun ya, durmayak Mahsar Baba, durmayak. Evlenek, evlenek. <laughs> Hı?
Beni evlendirecek misin? Nereden çıktı şimdi bu? Sen, sen ciddi misin?
Tabii ciddiyim. Hayatımda hiç olmadığım kadar ciddiyim. Bir hatun buldum, inanamazsın. Adı Fatma. Ama sen ona e, görsen Jennifer Lopez dersin, Kim Basinger dersin. İlik, ilik, ilah, ilah. E, Eski Türkiye güzeli, güzellik kraliçesi, aynı zamanda eski manken Mahsar Baba.
Harika, harika. <laughs> Ama bir dakika. Benim bir kalitem var. Ben öyle her önüme çıkan kadınla görüşmem. <laughs> Benimle evlenecek olan kadının görgülü, bilgili, kültürlü olması lazım. Giyinip kuşanmasını bilmesi lazım. Karizmatik olması lazım.
Oldu Mahsar Baba. Eğer öyle bir hatun bulursan haber ver, ben Gülbü'yü boşayıp onunla evleneyim. <laughs>
Aa,